Adria Türkiye'den herkese merhaba. Teknik videolarımıza devam ediyoruz. Bu videomuzun konusu gaz failure hatası. ALDE'de nasıl giderilir, neden verir gibi konuları tekrar konuşacağız. Şimdi panomuzun başına gidelim. Evet, videomuzun konusu gaz failure hatası diye söze girmiştik. Şimdi şöyle bir şey alıyorsunuz. Gaz failure ne demek? Basitçe tüpünüz bitti ya da tüpünüz var ama ALDE'ye gaz gelmiyor gibi bir hatamız var. Hemen view dediğimizde ne diyormuş bize ona bir bakalım. Diyor ki 12 volt heater reset için mutlaka ve mutlaka bir reset yapmanız gerekiyor diyor. Efendime söyleyeyim, tekrar bu paneli kapatıp açmanız gerekiyor diyor. Şimdi şurada önemli olan şey şu. Hemen kapatıp açarken ALDE'nizin versiyonu çok önemli. Bakın burada versiyon 1.93R var. 1.93R'nin altında 1.89, 1.85, 1.53 gibi versiyonları var. O versiyonların altında ise yapmanız gerekenleri şimdi anlatmak istiyorum. Bir gaz failure hatası verdi. Tüpümüzü değiştirdik. Tüpümüzü değiştirdikten sonra hatta aldığımız işte tüpün vanasını açtıktan sonra böyle bir 1-2 dakika ocak 3 ocak gözünü de tekrar yakıyoruz. Hatta gazın gelmesini bekliyoruz. Ondan sonra yapmamız gereken şey şu. Eğer biraz önce söylediğim gibi 1.93R ve altındaysa yapmanız gerekenleri biraz sonra anlatacağım. Şimdi 1.93R'de eğer şöyle bir gaz failure hatası aldınız, tüpünüzü taktınız, ocaklarınızı 1 dakika kadar çalıştırdınız, hatta gazı aldığınızdan eminsiniz. Yapmanız gerekeni anlatıyorum. Önce karavana 220 olan fişi çıkartıyorsunuz. Mutlaka ve mutlaka karavanda 220 olmayacak. Sonra geliyorum, şu sistemi bir kapatıyorum ve açacağım tekrar. 1.93R ve üzeri versiyonlarda sistemimi kapatıp açtıktan sonra bakın hata gitti. Eğer 1.93R'nin altında ise ne yapacağız? Şimdi ona bakıyoruz. Hard reset için eğer bir mobilyanın içerisinde gizli değilse, bu karavanda olduğu gibi ulaşılabilirse yapmamız gereken birinci yol budur. Kapağını kaldırıyorum. Hemen sol üst köşede bakın 12 volt power supply, buradan bir giriş var 12 volt. Şuradaki sokete basıyorum. Tırnağını alıyorum şuradan. 3-4 saniye bekliyorum. Daha sonra yerine takıyorum ve resetleme işini halletmiş oluyorum. Eğer mobilyanın içindeyse yapmanız gereken şey ise şudur. Mavi kutunun hemen yanında şurada görmüş olduğunuz 30 amperlik ana sigortayı çekip çıkartıp tekrar yerine takmamız gerekecek. Ama bunu yaparken de mutlaka ve mutlaka 220'yi karavandan çıkartmanız gerekir eğer takılıysa.
Yapmazsanız bile, yani eğer çekmezseniz 220'yi, bunu çekip çıkarttığımda bu arkadaş yine 12 voltu çevirip verecektir. Dolayısıyla biz tamamen 12 voltu kesip yerine tekrar vermek istiyoruz. 220'yi çekiyorum. 30 amperlik ana sigortayı yerinden çekiyorum, çıkartıyorum. 3-4 saniye bekledikten sonra tekrar yerine taktığımda artık ALDE için gaz failure hatası gitmiş olacak ve kaldığımız yerden hayatımıza devam edeceğiz. ALDE gaz failure'ın nasıl giderileceğini hep beraber konuşmuş olduk. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere efendim. Esen kalın.